Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi tarafından düzenlenen üçüncü Uluslararası Yenilikçi Diş Hekimliği Kongresi Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde başladı. Kongrenin açılış konuşmasını Fakülte Dekanı ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Abdullah Kalaycı yaptı. Kalaycı, kongrenin öğrenci ve asistanlar için ciddi bir tecrübe olacağını belirtti.
Bu kongre öğrencilerimiz için de asistanlarımız için de ciddi bir tecrübe olacak. beş altı farklı ülkeden konuşmacılar var. Finlandiya'dan, İtalya'dan, Hollanda'dan, Irak'tan, İran'dan, Bahreyn'den yurt dışı konuşmacılarımız var. Üç gün boyunca inşallah sizlere dolu dolu bir kongre geçirtmek istiyoruz.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi de kongrelerin bilimsel araştırmalara katkı sağladığını söyledi.
Ülkemiz ve dünya çok ciddi bir dönemden geçti biliyorsunuz. Bu pandemi dönemi özellikle kongreler ve eğitimler açısından çok büyük sıkıntılar çıkardı. Pandemi döneminden sonra bu şekilde bir kongreyle beraber olmak gerçekten hepimizi çok mutlu etti. Multidisipliner çalışmanın vermiş olduğu değer ve başarı çok farklıdır. Bu multidisipliner çalışma içerisinde de ekip çalışmasının önemi çok büyüktür. Üniversitemiz adına ekip çalışmasını ön planda tutabilmek, bu başarıları organize edebilmek için biz kendi adımıza elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu kongrelerin dünya literatürüne, bilimsel araştırmalara da katkı sağlayacağını umuyorum.
Kerkük El Kitap Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ayat Gani İsmail Barzci ise Selçuk Üniversitesi ile anlaşma imzalamaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
جامعتنا تعتبر جامعة فتية قياسا إلى جامعة سلجوق.
El Kitap Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi'ne göre yeni bir üniversite.
الآن الجامعة تتكون من تسعة كليات، تسعة تتكون من تسعة كليات، أربعة منها طبية.
Şu an üniversitemiz dokuz fakülteden oluşuyor. Bunlardan dördü sağlık alanları ile ilgili.
كانت تقريبا اثنين مع جامعة لوند السويدية.
Uluslararası anlaşmalarımız var. Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'la işbirliği anlaşması imzaladık ve bunun için çok mutluyuz.
السيد رئيس جامعة سلجوق الأستاذ الدكتور متين.
Kongrenin ilk gününde biyoloji estetiği karşılar mı, yurt dışında akademik kariyer inşa etmek, travmatik diş yaralanmalarının değerlendirilmesi ve yönetim için rehberler gibi başlıklarda sunumlar yapıldı.